ÖABT Karışık Soru Çözümü 59. Arda 1'den 10'a kadar elemanların olduğu X kümesinin 4 elemanlı bir alt kümesini, Betül ise 2 elemanlı bir alt kümesini seçiyor. Buna göre Arda ve Betül'ün seçtiği alt kümelerin birleşiminin 5 elemanlı olma olasılığı kaçtır? Arda 4 eleman seçiyor, Betül 2 eleman seçiyor. Birleşimi 5 elemanlı olma olasılığı kaçtır diye sormuş. İki kümenin birleşiminin önce eleman sayısı nasıl hesaplanıyor onu bir hatırlayalım ki kesişimde kaç eleman bulunduğunu anlayalım. Arda'nın seçtiği elemanların kümesi A olsun. Betül'ün seçtiği elemanların kümesi B olsun. A ile B'nin birleşiminin hesaplanması A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A ile B'nin kesişiminin eleman sayısı. Birleşimde biz 5 eleman biliyoruz. Arda'nın 4 tane seçtiğini biliyoruz. Betül'ün 2 tane seçtiğini biliyoruz. Bu durumda kesişimde burası 6 ettiğine göre 6'dan kaç çıkartmalıyız ki 5 kalsın? Kesişimde 1 eleman var. Yani Arda ile Betül bir ortak eleman seçiyor. Aynı eleman seçiyor. Arda ve Betül bir tane aynı eleman seçecek. Biz bunun olasılığının peşindeyiz. Öncelikle paydaya tüm durumların sayısını belirleyelim. Arda bu 10 elemandan 4 tanesini seçiyor. 4 elemanlı bir alt küme oluşturacağına göre gidip herhangi 4 tanesini seçiyor. Onun dörtlü kombinasyonu çarpı Betül de yine gidip bu 10 tane içinden 2 tanesini seçiyor. Onun ikili kombinasyonu. Buradaki her dörtlüye karşı herhangi bir ikili olabileceği için bunların çarpımıyla tüm durumların sayısı hesaplanır. Şimdi istenene gelelim. İstenen bizim açımızdan zorlu. Bir tane aynı eleman olacak. Şimdi bu bir tane aynı elemanın adını koyalım. Bu aynı eleman 1 olsun. Aynı eleman 1 olursa Arda'nın kümesindeki bir elemanın 1 olduğunu biliyoruz. Betül'ün kümesindeki bir elemanın 1 olduğunu biliyoruz. Arda bu geriye kalan, Arda kaç tane seçiyor? 4 eleman. Birisi 1 olursa 3 tane seçecek. Yani buradaki 10 elemandan bir tanesi gitti. 9 tane içinden 3'ünü seçecek. 9'un üçlü kombinasyonu. Çarpı Betül'ün de bir tanesinin 1 olduğunu biliyoruz. Arda'nın seçtiği bu 3 taneyi de seçmeyecek. Yani geriye kalan 6 tane elemandan bir tane seçecek. 6'nın birlisi. Bu sadece ortak olanı 1 seçersek. Ortak olan 2 olabilir, 3 olabilir, 10 olabilir. Bunlardan her biri için bu durumun düşünülmesi yani bundan da 10 tane olacağını gösterir. 10 çarpı 9'un üçlü kombinasyonu, 6'nın birli kombinasyonu. Bakalım doğru kurgulayabildik mi soruyu çözünce anlayacağız.
Ben de ilk kez çözüyorum soruyu. Şimdi 10 çarpı 9'un üçlü kombinasyonu 9, 8, 7, 3, 2, 1 sadeleştirirsek 3, sadeleştirdik 4, 12 çarpı 7 diyelim. Aşağıdakilerle sadeleşir onlar. 6'nın birli kombinasyonu 6. Bu 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4, 3, 2, 1. 4, 2 ile 8'i götürelim. 3 ile şunu götürelim. 3, 10 çarpı 3 çarpı 7. 12'li kombinasyon 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. 5 çarpı 9. Sadeleşenleri götürelim. Onlar gitti. 7'ler gitti. Buradaki 3 ile buradaki 6 gider 2 kalır. Buradaki 3 ile buradaki 3 gider 4 kalır. Başka da sadeleşen yok. Yukarısı 8 etti. Aşağısı ise 15. Sorumuzun cevabı 8 bölü 15. C şıkkı. Oldukça güzel bir olasılık sorusuydu. Zorlu bir olasılık sorusuydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.